Servo motor 3 çıkışı olan bir devre elemanıdır. Üzerinde kahverengi, kırmızı ve sarı kablolar bulunur ve hangi servo motor modelini kullanırsanız kullanın genelde bu renkler değişmez. Çünkü bu renklerin bir anlamı var. Tahmin edeceğiniz üzere kırmızı kablo artı giriş simgeler, kahverengi eksiği, sarı da data kablosudur. Yani bizim servo motora kaç derece döneceğini söylediğimiz, onu gönderdiğimiz data kablosudur. Dolayısıyla şimdi bir devremizi bu üç kabloyu kullanarak bağlayalım. Servo motoru bağlarken 3 tane jumper'a ihtiyacım var. Şu an için breadboard'a ihtiyacım yok. Direkt Arduino'ya bağlayacağım. Şimdi kahverengi olanı bağlayıp kahverengiyi Arduino'daki GND'ye, kırmızı kablodan yine bir çıkış alıyorum ve kırmızı kabloyu 5 volta, 5 voltla çalışır servo motor ve sarı kablonun çıkışını, yani data kablosunun çıkışını da kodda hangi dijital pin belirtilmişse oraya takıyorum. Eğer kodda bana diyorsa ki 8'e tak 8'e, 9'a tak 9'a, bizim kodumuzda şu an 9'da olduğu için ben sarı kabloyu da 9 numaralı dijital pine bağladım. Bağlantımız bu kadar, gayet basit.